Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
7. Sınıf Müzik Dersi 5. Bölüm.
Arşivimi oluşturuyorum. Konuşalım. Biriktirmeye değer gördüğümüz nesneler var mı? Evet, birçok insan için antika eşyalar, sanat eserleri, hatıra nesneleri ve koleksiyon parçaları biriktirmeye değer olarak görülür. Arşiv. Arşiv, işlemi bitmiş ve saklanması gereken belgelerin düzenli bir şekilde korunduğu yer anlamına gelmektedir. Hizmetinde olduğu kesime göre devlet arşivi, şehir arşivi, aile arşivi veya özel arşiv şeklinde adlandırılırlar. Hepimizin severek veya farklı amaçlarla dinlediği müzik eserleri vardır. Bu eserlerden oluşan bir arşiv oluşturmak onlara erişimimizi kolaylaştırır. Böylece hayatımız daha planlı hale gelir ve belli bir nitelik kazanır. Siber, bilgisayar ağlarına veya internete ait olan demektir. Bilişim ve güvenlik. Bilgisayar günümüzde yaygınlaştı ve kullanım alanı oldukça genişledi. Öyle ki bilgisayar ve internetin girmediği yer neredeyse kalmadı. İnsanlar artık çoğu işini internet üzerinden yapmaktadır. İnternet oyun, eğlence ve iletişim gibi imkanları hızlı ve ucuz bir şekilde insanlara sunmaktadır. 2022 yılı verilerine göre dünyada yaklaşık 5 milyar internet kullanıcısı olduğu tahmin edilmektedir. Bunların %52,8'i taşınabilir, mobil cihaz üzerinden internete erişmektedir. Bu şekilde her türlü bilgi ve belge paylaşımı yapmaktadır. Böylesine karmaşık ve kalabalık olan sanal ortam, sunduğu kolaylıklar yanında tehlikeler de barındırmaktadır. Evimizdeki kıymetli eşyaları nasıl koruyorsak siber alemde de önemli bilgilerimizi korumalıyız. Korumak için önlemler almalıyız. Siber saldırılar sonuçları bakımından gerçek hayatta karşılaşabileceğimiz saldırılar kadar önemlidir. Siber saldırılar bilgi sızdırmak, dosya tahrip etmek ve sistemi servis dışı bırakmak gibi eylemlerle maddi ve manevi zararlar verirler. Kullanmakta olduğumuz bilişim araçlarının güvenlik önlemlerini almalıyız. Özel hayatımızı korumak için kişisel verilerimizin güvenliği için orijinal programlar kullanmalıyız. Ziyaret ettiğimiz internet sitelerinin güvenilir olup olmadığına dikkat etmeliyiz. İnternetten film, fotoğraf, müzik ve belge gibi veriler indirmek belirli kurallara bağlıdır. Telif hakkı ihlali ciddi bir suçtur. Günümüzde birçok internet sitesinde paylaşıma sunulan veriler tamamen kaçak ve yasa dışıdır. Film, kitap ve müzik gibi bireysel arşivimizi oluştururken bu materyallerin sahiplerinden izin almamız gerekmektedir.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.